Başlatıyor muyum? Hazır mıyız?
Başlıyor muyuz? Hazır mıyız hepimiz?
Hadi inelim.
Evet, indirebilirsin.
Titan'a inelim abi.
Hadi bakalım.
Dört tane dört tane küreğimiz olacak.
Titan'a mı gidelim?
Şimdi Tuna diyecek ki fener niye yok? Ben karanlıkta göremiyorum.
Hey, bu arada duydunuz mu? Sungur Tita Titan'a gitmek istiyor. Aldı zehri.
Güzel. Zehri aldı.
Para orada kardeşim. Para orada.
Ee, Sungur bu arada eğer şey skin değiştireceksen değiştirmediğini hatırlatırım.
En çok orada eğlendik ya şimdi.
Hani böyle devam edeceksen böyle devam et tabii de.
Yok, değiştirmedim özellikle.
Okey okey.
Birimiz de düz adam olalım.
Şeritimiz var mı? Direkt gidiyor muyuz?
Düz adam. Ee, neyimiz var mı? Şuraya şey inecek. Dört tane kürek inecek. Gelin alın.
Aynen. Ha.
Ne yapıyoruz? Gidiyor muyuz?
Bu tarafa, bu tarafa. Buradan, buradan.
Yok abi. Hayır yok.
Buradan, buradan, buradan. Küreksiz gitmeyin. Gelin.
Nerede?
Kürek önce kürek.
Süreksiz gitmeyin.
Şunu dönüşte mi alacağız arıyı?
Evet, dönüşte alalım.
<laughs>
Sen ne kadar oynadın bunu daha önce Sonat?
Oynadık. Bir yirmi saat oynamışımdır ya.
Eee.
Aa, Wish You a Merry Christmas bitmiş lan.
Bitti tabi. Daha ne kadar?
Aga be.
Abi artık bitsin. Bence de bitsin artık.
Artık Şubat oldu lan.
Bitti be. Tamam, iki bin yirmi beşte tekrar görüşmek üzere.
Hadi gidiyoruz. Oradan değil, buradan.
Nere?
Buradan.
Köprüde köprülü yer değil mi burası?
Aha.
O tamam.
Zerre hatırlamıyorum buraya.
Köprülü yer.
Bu ne ya? Lanet gelsin. Bu ne?
Abi hatırlarsın bak gel.
Hatırlarsın bak, hatırladın mı?
Köprü.
Köprü.
Oğlum canımı bıraktınız lan. Can nerede? <laughs> Tek başına gitti mi?
Sonat buradan. Bak gitme gitme. Gel. Onlar onlar zaten kendi içinde bir olay, tamam mı? Biz buradan aşağıdan ineceğiz.
Ne?
Aşağıdan devam et. Ben şuradan şey alıp geliyorum hemen.
Ha şey, yangın çıkışından mı gidiyoruz?
Aynen aynen. Dağılıyoruz ki adam gücünü yayalım etrafa, daha fazla sömürelim. Bu kim lan? O kimdi?
Can, can. Allah.
O kim?
Can, can.
Ha.
Aga. Sen niye tek başına geziyorsun?
Aga. Ben böyle rahat ediyorum abi ya. Aa, bu ne lan?
He.
Ee, bir şey mi var?
Ne oldu şimdi?
Ee, burası Breaking Room.
Burası e, onlar bizim din kardeşimiz diyen, evet.
Bu bu. Aynen, burası Breaking.
Burası boş lan. Yer varmış. Ha.
Karşıda yer var ve coffee mug var. Onu biri alabilir mi?
Onların, o, onların olmadığı yerde biz taşıyacağız bunu.
Bir dakika, şurada şey var mı? Göremiyorum ben.
Tam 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 bu önünde, tam önünde.
Bak, bak gitti can.
Abi adam öldü. Adam kar <laughs> Adam karan Adam karanlığa yok oldu.
Tam önümde dersen olacağı bu. Tebrik ediyorum.
Ama önümde bak, tam önünde görüyor musun? Scanlediğinde bak anlık.
Heh, gördüm.
Heh.
Tamam.
Ben sana önünde dedim. <laughs> Adam öyle karanlıkta yok oldu. Dur.
Burada bir yol var.
Ee, devam ediyor mu?
Bakayım. Evet evet gel.
O geliyorum, okey. Do not go gentle into that good night. Hadi gidelim.
Oğlum, kürek aldık. Niye fener almadık hiç ya? Bir tane fenerimiz olsaydı.
Aa!
Bakayım. Aha.
Anahtar.
Anahtar buldum.
Güzel, gel böyle.
Bu ne?
Yukarıda bir şey var mı?
Elimdeki kafe mug.
Ama burası çok karanlık ya. Server room var. Alsana anahtarla.
Açıyorum.
Heh.
Tamam. Kapıyı açacağım diye. Aha orada şey var.
Ha burada bir tane daha küreksi şey var.
Aynen o, o satırız onu. Eğer otuz liranın altındaysa satmıyoruz ama otuz liranın üstündeyse satıyoruz.
Aldım.
Çünkü kürek otuz lira ya.
Ha okey.
Yani onu satar kürek alırız. Yani fazlası da yanımızda kalır.
Peki bu kürekle aynı mı vuruyor?
Abi adam geri dönün diyor. Adam geri dönün diyor. Niye?
Kim?
Bir saat içinde hepimiz öleceğiz. Kaldırıyor şeyi, gemiyi.
Kim?
Sungur galiba.
Tek başına onay mı verdi ona?
Yani galiba tek başına.
Yakacak.
Alo.
Yo bak.
Alo. Biz buradayız.
Alo.
Biz buradayız. Siz öldünüz mü?
Hayır ölmedik.
Abi Sungur Sungur bölümü iptal ettiriyor.
Kim öldü lan?
Hepimiz öleceğiz. Geri dönün.
Abi.
Gemiye geri dönün. Gemiye geri dönün.
Nerede nerede?
Gemi nerede?
Ee, çıkışta
Abi dedim sana Can abi kaybetti kendini dışarıda.
Ay.
Adam ölmüş.
adam ölmüş.
Oğlum yol nereye?
Ne?
Bak ora değil lan.
Su.
Burada değil, burada değil. Bak burada.
Lan çığlık atarak koşuyorum şimdi bak. Aa bura değil.
Sonat.
Burada aa şura.
Geliyorum.
Sonat çık çıkışı buldun mu? Gidelim.
Orada değil. Bura.
Şurası mıydı? Sen neredesin?
Şurada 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 ileride ileride gel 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 gel. Abi.
Ben, ben senin üst katındayım artık.
Evet oradan. Go.
Heh.
Buralara hiç gelmedik biz abi.
Güzel.
Şuraya bakmıştım. Burada loot yok demiştim sanki.
Abi. Gel gel.
Canım.
Biz çıktık.
Gel.
Koş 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 koş. Vakit yok. Abi yetişemeyeceğiz. Kalktı. Kalktı.
İnanılmaz.
Adam bizsiz kaldırdı otopilotu.
İnanılmaz.
Küreklerimiz benim. Vay benim. O zaman üzgün twerk.
Set to work yapıyorum şu an.
Aynen.
Abi ya.
Bilmiyorum.
Şu yola çıktığım arkadaşlara bak.
Ya.
Şu daha ikindi okunmadı, daha saat on iki.
Abi dedim sana.
Ya ben şey oldum. Buna basılı tutunca ne oluyor falan gibisinden. <laughs>
Ya abi en son bak Can abi şeyde gördüm. Dışarıda böyle <laughs> geziyordu böyle diyor.
Ben sana üst kattayım dedim. Ha.
Ya buralarda böcekler falan var. Onlara bakıyorum falan. Dedim sonra gitmiş ölmüş. Nasıl öldün abi?
Ha.
Ee, düştü ya Can.
Nasıl öldü?
Ya ben şöyle düşündüm arkadaşlar. Hani baktım böyle R M B'ye basınca erken kalk diyor falan, tamam mı? <laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. <laughs> Ubu kusura bakmayın. <laughs> Bas-
Sana inanamıyorum. Hepimiz ölüme terk ettin.
Yalnız tek...
Bütün ekipmanlarımız boşa gitti. Ocağımızı incir ağacı diktin.
Kusura bakma.
Al.
Kusura bakma abi.
Al bunu hak ettin. Al.
Senden senden terminalde üstün performans bekliyorum. Öyle telafi edersin ancak.
Ha bu adamı geri terminale mi koyacağız bir daha uçursun diye?
Kusura bakma abi.
<laughs>
Abi ben bence koymayalım. Yanımızdan ayırmayalım ya.
Bence yanımıza alalım
Ha.
Bence.
ya.
<laughs> Evet evet. Abi sen gel biz de gel.
Aha kürekler de gitti.
Evet.
Tabii canım gitti.
Karşıda şey var. Ana giriş var. Ee, burada dört tane yangın girişi var. Giriyor musun Guro? İçeride misin? Giriyor mu? Okey.
Geliyorum ya.
Abi şöyle o zaman.
Gel gel.
Buradan buradan yangın girişi var.
Ya sen böyle gülüyorsun, tamam mı? Bu gülmen ondan sonra yaratıklar bu gülüşünü taklit ediyor. Karanlıkta bana bakan...
Ya evet gördüm geçen sen.
Gördün mü?
<clears throat> Gördüm geçen sen atmışsın bir tane bir tane yaratık koridorda seni yıh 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 diye kovalıyor böyle. Çok korkunç oğlum.
Evet. Senin kahkahanla...
Buraya.
Okey.
Aa, abi gel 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 gel.
Yok
İlk
Ne oldu lan?
ediyoruz.
defa böyle bir yer görüyorum. İlk defa bak böyle gidiş.
Aha. Dur şunu bir dışarı koyayım da.
Sen hatırlıyor musun böyle bir gidiş? Aha.
Aa.
Abi hoş geldin.
Yakınız.
Çok yakınız lan girişlerimiz birbirine.
<laughs>
Gel.
Evet evet.
Kim bilir?
Ha bu neymiş? Big Bolt.
Aha para.
Güncellemeyle yolla... Evet ondan bahsediyorum.
Bak burası yeni bir yol.
Güzel. Odanın başka çıkışı yok sanırım.
Gördün mü?
Nakit para var galiba ya.
Köşeli dönüyor.
Alalım da bize bize bir.
O ses ne? Abi biri çekirdeği aldı. Bravo!
Bize ne lan? Hep, hep bize mi götlük yapılacak?
O sanki
Oy.
çok güzel takım ruhu gerçekten.
Abi bir yer bırakmış.
Tamam, terbiyesizlikler yapılmış. Sıkıntı yok.
Tamam ya, onu bir bulmak lazım.
Evet evet.
Zaten her yer karanlıktı, daha da karanlık oldu.
Fener olmadığı için kofrayı sökme fikri ekstra mantıklı oldu da.
Bu arada evet.
Var mı buralarda bir şeyler? Aşağı kat.
Hiçbir şey yok.
Böyle burada bir
Hiçbir şey
Harbi bakkala bile gittim.
olay mahalli.
Orası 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 burası. O zaman bir dakika, ben buradan çıkıyorum. Şeye gidelim. Şeye gidelim deyip şu ortadaki bataklığa koşsam ya elimdeki reaktörle. <laughs> Ee, başka girişlere gidelim. Ki herkesin birlikte olduğu o tam kaos. Çekirdek değil çiğdem. Nükleer çiğdem. Affedersiniz. Bunca yıllık bir İzmirli olarak doğrusunu söylemem gerekirdi. Staminam niye bu kadar az ya? Hop bir anda yine karşılarına çıkacağım gibi geliyor. Evet, Zangetsukan örümcek de öyle.
Hem Thumper'dan bahsetmişken Thumper sesi duymak da süper olmadı mı? Eh be. Demin gelseydi ya bu kürekli halimle. Aha sıçtık. Yok be, bir şey yokmuş zaten, lanet bir yere çıkıyormuş. Kraken'e Long Shop on ikide için teşekkür ederim. İlk girdiğin yerde bir loot'u görmedin. Hayır, o loot'u gördüm. O loot'u alıp çıkardılar. Dişli diyorsun değil mi? Onu gördüm. Onu, ba- onu başkasına saldım. Hani aşırı bariz olan loot'ları yanımda birisi varsa ona salıyorum. Aha.
Gel abi gel Fire Exit'e gidelim.
Hadi hadi.
Or o tarafa gitme.
Bu şu Fire Exit'e gittin mi?
O tarafa gitme. O tarafa gitme. Orada orası sıkıntılı. Thumper var. Gelin bu tarafa.
Tamam o zaman.
Orada da Thumper var.
Burada da mı?
Evet.
Hayır o Fire Exit'te yok.
Burada yok. Burada yok.
Main'de var.
Nerede var? Burada yok.
Ha pardon. Başka Fire Exit mi vardı burada?
Burada loot bıraktım bir de ben iki tane dışarıda. Bunları aldınız mı? Bak.
Yok, oraya yeni geliyoruz.
Tamam, bunları da Tuna, bunları istiyorsan sen al götür. Ahmet içeri gel benimle.
Saat üç. O zaman.
Sen bunları al. Ahmet gel benimle.
Aa, anahtar var bende. Al anahtarı al.
Ver anahtarı.
Bu ne be?
Onu da al. Bunları da al.
Aa.
Aynen, onu da al götür.
En sevdiğim şeyi buldum.
Ahmet.
Alo?
Alo.
Alo? E buraya gitmişler. Koa.
Alo. Efendim canım?
Fark ettin mi?
Neyi?
Yollar değişmiş Koa. Ekibi görmüyor musun?
Kaç? Yap. Doğal seçelim. <clears throat>
Kim kimsiniz?
Lan oradan!
Osman'ın kendi. Ha tamam.
Abi tanımadı beni.
Ha.
Can abi gel.
Lan!
Ne oldu?
Aa, arı mı alacağız? Boomer koş, ben de izlerim sizi hadi.
Arı alalım arı.
Oğlum arı öldürmesin la bizi.
Ya abi. Ben çocukluğumdan beri kovancılık yapıyorum.
Eyvallah. Dördümüz birden gidiyoruz. Dördümüz de ölelim diye mi yapıyoruz bunu?
Bir şey
Yo
Yok, ben
diyeceğim.
yo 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 yo.
kim ölecek diye izlemeye geldim.
Bir şey diyeceğim.
Gel istiyorsan biz de izleyelim.
Kovan daha demin miydi?
Oğlum sen... <laughs>
Aa, daha deminki günün kovanı vardı burada.
O bir önceki gündü.
Aa.
O bir önceki gündü. Ben dünü bugünle karıştırdım.
Bu aslında dündü. Hadi gidelim o zaman, saat beş buçuk.
Oğlum ben sen öldün sandım biliyor musun?
Yorduk seni de be abicim. Kusura bakma.
Canım sağ olsun. Content'tir.
Oğlum ben seni öldün sanıyorum ha Ahmet.
Akşam...
Ben mi? Yok ölmedim ya.
Nasıl çıktın oradan?
Sonradan o öldü değil mi? Abi kendini attı aşağı bu, biliyor musun?
Ah be.
Kim?
Kendini attı. Sonat.
Ah. Nerede attı?
Ya bir tampırı geldi. Dedim kaç. Kaçayım mı dedi, sonra ölmüş.
Anladım. Erdoğan Güzel'in birinci kutlu olsun. Ben adam öldü sandım. Adam önüme çıktı.
Hmm. Kaç para bulduk şimdi biz? üç yüz lira.
Bakalım üç yüz on sekiz.
Titan parası çıkar. Ya bugün çok iyi iş yaparsak çıkar.
Bugün çok iş yaparsak belki evet.
Çok çok iyi iş yapmamız lazım. Ama çok
Beş
Çok çok.
yani.
kişi biraz daha kolay oluyor sanki ha.
Volreon Prime ile geliyor, hoş gel. İyi seyirler.
İnşallah, inşallah.
Günaydın.
Günaydın. Rise and
Hoş
Evet, anlat bize
shine.
geldin.
Sonat, neler yaşadın?
Kirişi denk getiremedim ya. Bir yaratık kovaladı bizi.
Ha.
Kaçarken fenersiz kirişi denk getiremedim.
Yarat Abi yaratık kovaladığına emin misin ya bizi?
Hmm.
Yok e, senleyken değil şey e, Oskolat, Oskoliat'layken.
Osko bir noktada kaçın falan dedi.
O Osko'ylayken.
Ben kaçtım.
E, ben de kaçtım. Karşıya atlarım diye düşündüm. Yalnız kiriş sağ taraftaymış. Ben soldan atladım. Denk getiremedik onu.
Şimdi şöyle bir şöyle bir detay var.
Benim de sık düştüğüm bir hatadır. Evet canım.
Ee, birçok harita Eclipse ya da sel basmış durumda. Bu demin girdiğimiz yer fırtınalı. Ya burası, buraya gireceğiz ama fırtınayla başa çıkacağız. Ya da en
Hı, hı.
Ya kral
basit
Anlat, anlat,
seç bir tane, ne fark eder?
en basit en basit haritada dandik loot'la oynayacağız.
anlat.
Hangisi?
<laughs> Kral seç ya.
Seçtim.
<laughs> Baksana bize.
Para, para, para risk.
Biz olmuşuz yani.
Offense en mantıklısı değil.
Geldi ne meze vereyim diyor. Bana yani işte nasıl?
O zaman let's go.
Para risk çokomel eğrisi.
O zaman let's go. Bir daha yalnız ben konuşurken beni öpme. Teşekkür ederim.
Ama o zaman tatlı oluyordun.
Tamam hadi o zaman gidelim.
Öpmedi ki, parmağını ağzına soktu sen konuşurken.
De evet ya öyle yaptı ama emmedim.
Öyle yap.
Bu sefer emmedim.
Öyle yaptı. <laughs> Sus, sus bakayım bebişim yalnız.
Hmm.
Oha bak. E, lan ötü, ötüyor, elin ötüyor Osko. Osko elin ötüyor.
Ben mi ötüyorum? Aa!
Yo yo.
Metal şey tutmayın ha.
Aa, anahtar kalmış ben. Abi hayatımı kurtardı.
Hadi gidiyoruz.
Teşekkür
Can bu haritada dışarıda metal bir nesne tutarsan şimşek üstüne düşebiliyor aga.
Bir şey olmaz abi ya.
Boş vermişlik.
Sol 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 buradan buradan.
Aynen aynen, biz de bu şekilde.
Onu boş verin orada.
Gel gel.
Ha.
Buradan.
Biri öldü galiba. Demin biri öldü gibi geldi bana.
Şu ne?
Nasıl ya?
Aa, aşağıda bir ışık da var ha.
Yıldırımdan biri öldü gibi.
Yıldırım gemiye çarptı ya. Kimsenin üstüne düşmedi gibi.
Yo yo. Biz tam girmeden önce.
Öyle mi?
Olmayabilir tabii ama.
Yıldırımlar yaşatan
Karşıda bir yol varmış.
Aynen.
Bakalım.
nefesin ahbabıyız.
Hoş olmayan sesler. Aa, burada sis var.
Ufakta bir ses var. Aha lazer mi buldum?
Ne o?
Lazer.
Aa vanayı buldum. Hello.
Yellow.
Aa buralar yeni. Bak böyle şeyler generate etmiyorlardı da.
Evet.
Şuga şuga baby. Alo?
Geldiler.
Attention. Aha bir tane daha buldum. Elimde şekerle gezeceğim. Ne bu şimdi gergin müzik? Hayırdır kardeş? O ses ne lan? Lan?
Alo.
Ha, bizden biri. Çok korktum. Sonat sen misin?
Benim benim. Neredesiniz? Heh.
Dur konuş geliyorum sana.
Buradan. Yok, aramızda duvar var.
Hello.
Aramızda duvar var. Buradan.
Ha o zaman tamam.
Duvar mı var? Ha, karşıda görüyorum ama.
Kimi?
Burada başka loot yok.
Kimi görüyorsun karşıda?
Benim benim.
Oh. La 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 bir sürü loot aldım.
Oo!
Bir sürü loot. Yukarıda bir tane daha büyük loot var, onu da alır mısınız?
Aldım onu da.
Aga niye ses vermiyorsun? Aklımı aldın.
Bir tane daha var.
<laughs>
Ben de aldım.
Karanlıkta bir şey hareket.
Onları satayım.
Aha. Falan böyle çığlık geliyor. <laughs>
Oğlum inanılmaz ya.
Abi.
Osko?
Birisi fake Fire X'ten çıktı ve öldü daha demin gözlerimin önünde. Ama kim olduğunu bilmiyorum.
Sonat'tır abi.
Fake fire exit mi?
Aa!
Evet.
Aa, çok...
Ya şöyle oluyor.
Var siktir.
Lan öldürmesin.
Sonat bari sen al bunu da gidelim.
Ha buradan değil, buradan değil.
Göstereyim bari de.
Yok korktum ondan gitmiyorum. <laughs>
Tamam. Gel bak çıkış burası zaten.
<laughs>
Bunları götürelim gemiye.
Tamam.
Oh yes.
Aa, hep de ağır loot çıkmış ha. Neyse.
Tuna ne yapıyor ya orada?
Nerede lan? Lan loot'un biri nerede?
Bence başarır bizimkiler. Ne diyorsun?
Aa, bence de başarır.
Ne patlıyor oğlum?
Hadi Tuna hadi.
Onu almıyorum ya.
Osko.
Nasıl oluyor Böyle veriyor mu şu an
Efe efendim.
Çözmüşsün, çözmüşsün işi.
benim elimdeki mesela?
Yok yok. Verince anlayacağım.
Çö çö çözmüş.
Abi ölecek bak bak Sonat ölecek bak Sonat ölüyor.
Vermiş olabilir.
Bana hiçbir etrafı yok.
İzliyorum.
Var ya ucundan.
Aa!
Böyle ses geliyor aga.
Bunlar bunlar biliyor bak sanki. Bunlar biliyor.
Tabii tabii tabii. Tuna
Ya yok bunlara bir şey olmuyor. Tamam.
Tuna ölecek mi, ölmedi?
Panda yapıyor ya. Bence bir şey değil mi? Ben benim bu ekipte bir
Sonat.
Alo.
umudum yoktu ama artık var
Var değil mi?
İyi misiniz? Her şey
gibi gibi.
Var gibi.
yolunda mı?
Var var evet evet.
İki kere şimşek tehlikesi atlattık.
İyi, bir tane daha loot al.
Bir tane daha loot vardı, dur onu da alalım.
Oluyor.
Aa demin demin Quanaril galiba.
Yaratık öptü seni. Evet, çiğnedi.
Da gitti. Benle gelsene su loot getirelim.
Geleyim abi.
Gel gel abi. Televizyon
Aha.
Sen bilmiyor muydun orada fake olduğunu falan?
Hayır bilmiyordum biliyor musun?
<laughs>
İnanılmaz.
Sonat ne? Sonat konuşamıyorum. Fener yüzünden çarpıldı, tecrübeli o yüzden. Oh no. Aha ölüyor.
Her türlü birayı alırım aga.
Abi adam
Allah.
Aa kim o? Ya burada
her defasında
Gel gel aga, bir tane daha var.
kumanda...
çarpılacak sanıyorum, çarpılmıyor.
Sonat burada kumanda gördün mü? Yok.
Elektrik gelecek bir tane. Kumanda yok.
Ohoho!
Dikkat et abi.
Hepsi.
Az daha C S havaya uçuyordu.
Cızırladı mı bırak.
Bir saniye daha hızlı olsaydı.
Sana güven... Bırak! Bırak cızırdıyor.
Evet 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 evet.
Kaç!
evet.
Devam.
Tamam, Tuna kurtardı bu sefer onu da.
Ee şimdi çocuklar acemi olunca biz biraz şey yapalım. Ya kumandaya ne oldu ya?
Aa, Tuna'ya bak.
Ya.
<laughs> Tuna'yı dinle.
Bu niye çıkmıyor şu anda dışarı?
Çocuklar biraz acemi olunca falan diyor bana. <laughs>
Abi kumandaya ne oldu? Ben kumanda bulmuştum.
Ay. <laughs> Evde televizyonun kumandasını arayan babam.
Sonat girdi.
Aa
Aha.
Aha sıçtık.
hey, hey, hey.
<laughs>
Büyük ihtimalle ölebilir. Şu anda burada bir tane loot unuttu. Onu mu arıyor abi?
Evet, kumanda. Televizyon kumandası.
Ya boş.
Başka loot var mıydı etrafta ya?
Ne olacak?
Bence vardı.
Ne fazla ne olabilir ki ya?
Gerçekten Şimşek kumandayı patlatmış olabilir mi arkadaşlar?
Ne haber Dixon, hoş geldin. Merhaba Level Penguin, Emre Bey, Nerşade.
Ciddi soruyorum yani. Yok etmiş olabilir mi?
Öyle bir.
Ee, D X Diag.
Estağfurullah. Elimizden geleni yaptık. Kaldırıyorum ya gemiyi.
Kaldırıyorum.
Öldü mü hepsi?
Gemiyi kaldırıyorum diyor.
Tuna?
Yo.
No.
Yok mu sağ klik basmamız?
Yok yok, kaldırma kaldırma.
<laughs> Hayır hayır hayır. Bunu izlemek istiyorum şu an.
Herkes gitti mi lan? Ben de gideyim. Şu karanlığa da son bir delikanlıca dalacağım.
Delikanlıca karanlığa dalmak.
Siktir et ya, vazgeçtim. Siktir et.
Delikanlı. Merhaba Ophelia.
Öldü ya bize.
Ha doğru. Tamam.
Ne da geliyor.
Ya şunlara bir bakar mısın? Sonat'la cana.
Aha önünden geçiyor.
Arada
Saat de beş olmuş. Şimdi akşam ezanı okunuyor.
Abi önünden geçti.
Annem kızar.
Duydun
Dibinden geçti
Eve
mu?
şeyin.
dönmezsem.
Kumandanın dibinden geçti.
Sağ
Yakında mı ya acaba?
Bak Sonat onu uyarmaya gidiyor.
Ama göremez ki bu ya.
Sonat onu uyar uyarmaya gidiyor.
Aha. Uyaracak mı?
kaldırsak mı acaba? Şaşırsın ne oluyor?
Yok yok, gelmek üzere.
Aa uyarmadı.
Eyo.
Ha geliyor vallahi.
E,
Kuma...
Ha geldi.
Kumanda kaybolmuş. Çok üzgünüm.
Ah be.
Kumanda bizde radarda gözüktü de bugladı galiba.
Yolda yanından geçtin ha. Buradan gördük.
Ah Götam gördüğünü söyledi.
Baklandı, evet, gözükmüyor. Sağlık olsun be. Kim kaldı?
Ver, ver saatlik ver, saatlik ver.
Üçümüz hayattayız sadece.
Bu kadarız abi.
O zaman bize helal olsun.
Kaldırdılar galiba.
Bir titan parası çıkmasa da hmm, hmm, hmm. beş yüz yetmiş lira topladık.
Bir tane daha var canım.
Azar azar birikir ya.
Bize şu Pro Flashlight lazım. Pro Flashlight'ta biz her türlü parayı toplarız.
Tabii.
Titan olmayacak bu sefer.
Bir kere daha fakir gezegenlerde takılır sonra ver elini tutan.
Ya bu sinekler öldürüyor mu insanı?
Normal sinekler değil ama kovan çevresinde gezen arılar evet.
Hmm.
Hı hı hı. Osku sana ne oldu kardeşim?
Abi ben Sonata
Bize Fire Exit'i göstermek için kendini feda etti. Tebrik ediyorum.
evet
Evet evet o bayağı iyiydi.
Sana helal olsun. Sana helal olsun.
Report to the company building
Bravo.
dedim, görsün dedim.
immediately to sell your scrap metal.
Neler başına gelebilir.
Gordion'a gidelim, Gordion'a.
You have seven days left to meet company quotas.
Gordion'dayız. Gordion Freeman.
You can use the terminal to route your
Şimdi satacağım.
Aynen.
autopilot to the company building.
Ve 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 ve.
Satış mı?
Hı hı.
Rent iğrenç olan yer değil mi? Paramız yeterse diyeceğim de sanmam. Kızdırma.
Aman. Dikkat dikkat. Şu an açtı. Alsın onları bir ondan sonra.
O al bakalım.
Ver bakayım.
Oyundaki ilk ölüşüm esnafaydı.
Al bakalım.
Bu, da, bu dayı öldürdü beni.
Sana şeker aldım.
Aa, teşekkür ederim.
Company yüzde yüzden alıyor.
Olmuyor lan bu. Ha.
Evet, iki yüz doksan geldi. Great great asset. Great great asset.
Bitti
Aldım
Great great
galiba.
bir şey gene de yok.
asset to the company. Evet, anahtarlığı satmıyoruz.
Ha.
Onlar para, para etmiyor çünkü sıfır veriyor.
Satmıyor muyuz? Okey.
üç gözüküyor ama sıfır veriyor.
Okey.
Allah.
<clears throat>
Great great asset. Great great asset.
Great great asset to the company.
Tamamız. Hurdacılar online.
Ee, kaldırmayın çünkü bir şeyler alıyorum. Onları alalım ondan sonra.
Hadi o zaman.
Hadi bebeğim.
Abi şu
Esnafta bir şey de mantığı da yok. Ha, taksi plakası sahibi mantığı da yok. Yani bana şu kadar getir üstü senin de demiyor. Hep bütün topladığımızın parasını da alıyoruz.
Tabii. Tam bir aç köpek ya.
abi şu Merry Christmas olayı.
Man na na ma na ma na ma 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 no mo no mo no
Aa, hiç alakası bile yok. Hiç sıfır.
İnşallah annem verdiğini
tam ta pa tam.
Hey patron.
Hey.
Bize bir jetpack söylesene ya.
<laughs> Bir keyfimiz yerine gelsin.
Bak bir şey diyeceğim.
Fenerlerden biri boşta mı alıyor bir tanesini?
Abi Can abi nerede?
Herkese bir fener.
Teleport değil.
Bak. Bak bu adam bir şey yaptı yine. Bak gitti öldürdü kendini.
Lan öyle mi?
As. Sungur.
Galiba öldürdü kendini.
Öldürdü mü kendini?
Lan oğlum.
Lan abi.
Lan ölünce para gidiyor, ölme lan.
Al al al. Lootları al.
Ö- öldü mü lan?
Oh no.
La paralar gitti. <laughs>
Tamam bitti.
Önemli değil, paraları harcadık. Titan'a gitmiyoruz diye harcadık paraları.
Evet,
Ben olsaydım
Adam
Titan'a gitmiyoruz.
doldurmuyordum.
serbest bölgede öldü ya.
Anladın mı?
Abi işte ölümün bedeli ağır oluyor biliyor musun? Hem de maddi anlamda.
Alo. Ananı satayım.
Lan!
Lan!
Ne oluyor lan?
Lan Osko!
Sen ne öldün? Abi ben suya düşme sesi duydum.
Vazgeç yapma!
Suya düşme sesi duydum. Suya düşme sesi duydum.
Oğlum bu çocuk...
Adam Şafak Sezer gibi düştü lan.
Hadi Sungur troll bunun, bunun mazeretine. Neyse. Qua paraları harcamıştık değil mi?
Bilmiyorum. Harcamıştık evet.
Her şeyi harcadık değil mi?
Gerçekten üç saniyede nereden nereye geldik ya?
Whee! Aa ölemedim.
Adam
Lan ben isteyerek ölemedim. Bunlar nasıl öldü?
mükemmel.
Hoşça kal.
Ya ne oluyor, ne oluyor?
<laughs>
Ağam çok güzel. Her şey çok güzel. Ben götürürüm, sıkıntı yok. İyi de, iyi de.
Kardeş ben kaldım ben.
Şeyler nerede?
Nasıl ölemedim ama?
Aldığım altı tane
Biz bir örgütüz.
Ben lootları
aldığım altı tane pro
Çok zenginiz
bıraktım.
nerede?
aslında.
Aa üzerimde lootlarla mı öldü bunlar?
Sürekli insan öldürüyoruz.
Oğlum altı tane fener vardı. Onlar ne oldu? iki tane var şu an.
Abi benim bir fikrim var. Bak bu benimki. Bu seninki. Sanıyorum Sonat Sungur ve Osko ellerinde flashlightlarıyla öldü.
Hayır, Sonat üstündekileri bırakıp Sonat üstündekileri bırakıp atladı. Muhtemelen Ahmet olabilir mi?
Ee?
Gemi altı mı? Yo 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 burada burada gemi altında, gemi altında.
Aa tüm lootları toplayıp. Ha. Tam çocuğun günahını alacaktık neredeyse.
Kimseyi kimseyi kimseye günahını almıyoruz.
Allah'ım yarabbim.
Ama bir dakika, yine eksik. Dört tane, iki tane nerede? Sende var mı?
Yazıklar olsun. Abi selam.
Sen ölmedin mi?
Yo.
Sen öldün sanılarak bir sekans başladı.
Ha?
<laughs> Devamında denize düştün sanarak Ahmet denize...
Nasıl?
<laughs> Şu an Ahmet denize doğru bakarken ayağa kaydı düştü. Ondan sonra evet ondan sonra toplu intihar başladı.
Ne diyorsun abi?
Tuna kendini aşağıya attı. Tuna ölmedi. Be- beceremedi onu.
Ee?
Denizi ıskaladı, koca okyanusu. On şu an hayatta o galiba. Ondan sonra
Bir şey diyeceğim. Ben dümdüz şuraya doğru yürüdüm nereye gidiliyor diye görmek için geri geldim.
üst o, ondan <laughs> sonra Sonat üstündeki üstünü başını çıkardı.
Ha?
O da atladı peşinden balıklama. Ve sen geri geliyorsun.
Allah Allah.
Öldü bilinen adam geri geliyor ama.
E ben e, Tuna ölmedi mi? Nerede Tuna?
Abi Tuna öldü galiba biz konuşurken.
Ya,
Ya Leyla ile Mecnun bölümüne döndü şu an. Nasıl bir...
<laughs> gerçekten haritadan baksana. Tuna da öldürmüş mü kendini?
Evet Tuna da öldürmüş kendini. Sonat da ölü, Osko da ölü. İkimiz varız abi.
E, Kua, ben de atlıyorum o zaman, hakkını helal et.
<laughs> Üstün boş mu? Üstün boşsa öyle atlama. <laughs> Allah kahretsin.
Ya ne yaşıyorum ben? Vallahi atlarım ha. Atlarım, bütün bunlar boşa gider. Hadi gidiyoruz. Sen de atlatamazsın.
Ben sahilde yürüyüş yapıyordum ya.
Böyle oldu.
<laughs> Oh, Allah'tan paramız yoktu. Şükür.
Kısacası kimse dayanamadı ölümle.
Şu an istatistiksel olarak oyundaki en tehlikeli yaratık Sungur.
Bu doğru.
<laughs> Hepimizi birkaç defa öldürdü.
Bu doğru bu arada.
Dikkatli oynayacaksınız abi bu oyunu.
Ulan ben kendimi aşağı atıp aşağıdaki platforma çakıldım ya okyanus yerine.
<laughs> Sen de
Aa öyle mi?
Evet, <laughs> ölemedim ben. Onu da beceremedim.
Ah be.